Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videomda sizlere 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Yaşayacaklarınızı detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Her zaman biliyorsunuz günlük burç yorumlarınızı yaparken önce o gün gökyüzünde hangi gezegen kombinasyonları var ondan bahsediyorum sizlere ama gökyüzündeki gezegen kombinasyonları bu aralar oldukça sabitler. Bu aralar oldukça netler açıkçası. Ve ben bunlarla ilgili size farklı videolar yaptım aslında. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesi, Neptün'ün Balık Burcu'nda ileri hareket etmesi, daha öncesinde Mars'ın ve Güneş'in Yay burcuna geçmesi gibi gezegen geçişleri dolayısıyla bir de tabii Merkür Oğlak Burcu'na geçti. Önümüzdeki günlerde retro hareketine başlayacak. Ay da bugün Terazi Burcu'nda. Tüm bu yaşanan gezegensel geçişler hepimizin hayatı üzerinde bazı etkilere sahipler. Ama bu anlamda bu dönemde özellikle size şunu söyleyebilirim. Genel bir toparlama yapacak olursam, çok cesur ve maceraya açık durumdayız bu aralar hepimiz. Ve yanılsama gezegeni, yanılgı gezegeni Neptün artık ileri hareket ederek aslında bizim aleyhimize çalışıyor, lehimize çalışmıyor retroyken. Pek çok gezegenin retro halinden korkarız. Neptün'ün retrosu bize iyi geliyor aslında. Şimdi Balık burcunda ileri hareket etmeye başladığı an itibariyle ki 6 Aralık'ta başladı, yani dün başladı diyebilirim. Dolayısıyla yanılgılara çok açık olacağız, yanılabileceğiz ve bu yanılgılar özellikle aşkta ve işte bizi etkileyecek. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesi sebebiyle çok tutkulu ilişkiler yaşayacağız. Hani cesurluktan bahsettik ya, partnerimize karşı gerçekten çok cesur olacağız. İsteklerimizde geri durmayacağız. Partnerimizi mutlu etmek isteyeceğiz. O da bizi mutlu etmek isteyecek. Karşılıklı olacak. Dolayısıyla her şeyin çok iyi olduğunu düşünebilirsiniz. Ama dikkatli olmanız önerisinde bulunuyorum. Çünkü insanların gerçek yüzlerini gördüğünüzde şok olabilirsiniz bu dönemde. Bu hatırlatmayı yapmak istedim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Madem herhangi bir gezegen kombinasyonu yok, yine de ben anlattım. Şimdi artık burçları teker teker anlatmaya başlayabilirim. Acaba Koç burcu mesela 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumları neler söylüyor?
Kıskanç davranışlarınız sizi üzgün ve depresyona sokabilir. Yani kendinize zarar verirsiniz aslında karşınızdaki kişiyi kıskanarak. Aşkta kıskançlık olmazsa olmaz. Bir yere kadar olmalı ama onun haricinde onun şusu var, bunun busu var deyip eğer kıskançlık triplerine giriyorsanız kendinizden başka kimseye bir şey yapmıyorsunuz. Bu kendi kendine yapılan bir yaralanmadır diye burç yorumunuzu belirtmekte zaten. Dolayısıyla bu konuda ağıt yakmaya gerek yok arkadaşlar. Kimseyi kıskanıp ona ağlamayın. Başkalarının sevincini, mutsuzluğunu paylaşarak bu durumdan kurtulmaya kendinizi motive edebilirsiniz. Yani hem sevinçlerini hem mutsuzluklarını insanların paylaşın. İyisini kötüsünü. Çünkü herkes gerçekten mükemmel değil. Kimse dört dörtlük şeyler yaşamıyor. Önemli olan paylaşmak ve paylaştıkça zaten insanların yaşadıklarını görürsünüz. Düşünsenize arkadaşlar, çok parası olan insanları kıskandığınızı varsayalım. Sağlıkları yok mesela, sağlıklarını yerine getiremiyorlar. Sakıp Sabancı'yı hatırlıyor olmalısınız deyip devam ediyorum Koç burçları. Gerçekçi olmayan planlarınız kaynak kıtlığına yol açabilir. Evlilik kurumuna girmek, yani evlenmek istiyorsanız iyi bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Eğer evliyseniz eşinizin konumunuzu anlamasını sağlamaya çalışırken zorluk çekebilirsiniz. Küçük engellerle birlikte bu büyük başarıların elde edilebileceği bir gün gibi görünmekte sevgili Koç burçları. İstediklerinizi elde edemediğiniz takdirde huysuz olma eğiliminde de olabileceksiniz. Benzer durum meslektaşlarınız için de söz konusu olabilir. Meslektaşlarınız da istediklerini elde edemediklerinde huysuz olabilirler. Onlara da dikkat etmelisiniz. Ruhani bir lider ya da yaşlı biri size rehberlik sağlayabilir. Eşiniz ihtiyaçlarınızı karşılamayı reddedebilir ve bu da sonunda kendinizi hüsrana uğramış gibi hissetmenize sebep olabilir. Sevgili Boğa burcu, 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarına göre sizin burcunuz neler söylüyor diye baktığımda esprili akrabalardan oluşan bir arkadaş gerginliğinizi azaltabilir ve size çok ihtiyaç duyulan rahatlamayı sağlayacaktır. Şakacı bir arkadaşınız var sanırım sevgili Boğa burçları. Biraz gerginseniz bu arkadaşınız size gerginliğinizi azaltmak konusunda yardımcı olabilir. Bu tür akrabalarınız olduğu için şanslısınız. Arkadaşlarınız olduğu için şanslısınız. İyi ki etrafınızda böyle insanlar var. Gerçekten rahatlatan insanlara ihtiyaç var çünkü herkesin hayatında ufak tefek gerginlikler, stresler maalesef ki var. Uzun zamandır finansal kriz yaşıyorsanız bugün her yerden, pek çok yerden paraya ulaşabiliyor olacaksınız ve bu da hayatınızdaki birçok sorunu anında ortadan kaldıracaktır.
Bazılarınız için aileye yeni gelen biri kutlama ve parti anlarını beraberinde getirir. Mesela bu bir bebek olabilir. Bir bebeğin doğumu, bir kadının hamile olduğunun haberini alabileceğiniz gibi nişanlar, aileye yeni katılan partnerler, kadınlar, erkekler gibi durumlarda söz konusu olabilir. Kutlama yapılacak. Kişisel rehberlik ilişkinizi geliştirecektir. Yaklaşımınızda ve iş yerinde birlikte çalıştığınız arkadaşlarınızla aranızdaki çalışma kalitesinde bir iyileşme yaşayacaksınız. Toparlayamıyorum bazen böyle. Boş zamanlarınızda önceden planladığınız ve gerçekleştirmeyi düşündüğünüz ancak bir türlü gerçekleştiremediğiniz görevleri yerine getireceksiniz. Hayatınızın en güzel akşamını eçinizle geçireceksiniz sevgili Boğa burçları. Bu Boğa burcu, neyse yorum yapmayacağım Boğa burcu ile ilgili. Eşinizle keyifli bir akşam geçireceksiniz. İkizler Burcu sizinle devam ediyorum. 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarına göre olumlu bakış açınız etrafınızdakileri etkileyecek sevgili İkizler Burcu. Hanenin ihtiyacına göre eşinizle birlikte dışarı çıkıp bazı değerli eşyaları satın alabilirsiniz. Bu da maddi durumunuzu biraz sıkıştırabilir. Eğer beyaz eşya alacaksanız, özellikle elektronik, işte bilgisayardı, cep telefonuydu, burcunuzun gezegeni, yönetici gezegeni Merkür yakın zamanda gerilemeye başlayacağı için öncesinde alın derim size sevgili İkizler Burcu, yoksa arızalı çıkabilir, hoşunuza gitmeyebilir alacağınız şeyler, benden söylemesi. Bunun dışında koltuktu, şuydu buydu, onları da tabii her şey pahalandı artık bir dünya. Dolayısıyla Allah yardımcınız olsun. Çocuğunuzun bir ödül törenine davet edilmesi mutluluk kaynağınız olacaktır. Beklentilerinizi karşılarken muhtemelen hayalinizin gerçekleştiğini göreceksiniz çocuğunuz tarafından. Üzüntünüzün eriyeceği buz gibi endişelenmeyin sevgili İkizler Burcu. Üzüntüleriniz böyle eriyecek gidecek inşallah, akıp gidecek. İş gerginlikleri hala aklınızı bulandırıyor ve ailenizle ve arkadaşlarınıza zaman kalmıyor olabilir. Kişiliğiniz gereği daha fazla insanla tanışıp üzülebilirsiniz. Ya da yine karşılaştığınız insanlar dolayısıyla üzülebilirsiniz ve tüm bu kaosun içinde kendinize vakit ayırmaya da çalışacaksınız. Bu anlamda kendinize yeterince zaman ayırabileceğiniz için bugün sizin için harika bir gün olacaktır. Evlilik hayatının coşkusunu tatmak için bolca fırsat bulabileceksiniz sevgili İkizler Burçları. Yengeçlerle devam edeceğim. 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumları acaba yengeçlere neler söylemekte?
Evet sevgili Yengeç burcu, benim de burcum Yengeç, artık takip eden herkes biliyor. 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre rahatlamanız ve yakın arkadaşlarınız ve aile üyeleriniz arasında mutluluğu bulmaya çalışmanız gerekmekte. Yabancı ülkelerle ilişkiniz varsa, özellikle tüccarsanız ya da iş adamıysanız ve yabancı ülkelerle bağlantılı bir iş yapıyorsanız para kaybetmeniz muhtemel. Bu nedenle ileriye doğru herhangi bir adım atmadan önce dikkatlice düşünmelisiniz. Bekleyen ev işleri zamanınızın bir kısmını alacaktır. Sevgilinizin dengesiz davranışları moralinizi bozabilir. Küçük engellerle birlikte bu büyük başarıların elde edilebileceği bir gün gibi görünüyor sevgili yengeç burçları. İşlerini elde edemediği takdirde huysuz olma eğiliminde olabilecek meslektaşlarınız varsa etrafınızda bu kişilere dikkat etmelisiniz. İş yerinden geri dönebilir ve en sevdiğiniz hobilerinizden bazılarını kendinizi kaptırabilirsiniz. Bu sizi sakinleştirecektir. Eşiniz mahallede duyduğu bir şeyi gündeme getirebilir. Aman saklamayın hiçbir şeyi. Her şey açık, her şey net ortada olsun. O sizin eşiniz artık. Öyle ya da böyle birlikte paylaşacaksınız. İyiyi de kötüyü de. Bence iki eşin arasında gizli saklı olmamalı. Gizli saklı yaşanması gereken şeyler varsa eğer hiç yaşanmamalı. Tabii bunun bilincinde olabilmek çok önemli. Aslan burcu sizinle devam ediyorum. 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarına göre geziler, partiler ve keyif gezileri bugün sizi iyi bir ruh halinde tutacaktır sevgili Aslan burçları. Yeni bir mali anlaşma sonuçlanacak ve yeni para gelebilir, para akışı sağlanabilir sizin için. Arkadaşlarınızla akşam geçirmek tatil planlamanın yanı sıra keyif için de iyi olacaktır. Sizin açınızdan zaman, iş, para, arkadaşlar, aile, akrabalar. Bugün hepiniz bir taraftasınız ve siz ve partneriniz bugün diğer tarafta olacaksınız. Partnerinizle birlikte hiçbir şeyi önemsemeyeceğinizi söyleyebilirim. Hepiniz iç içe olacaksınız onun haricinde. Değerli zamanınızı sadece plan yaparak harcamayın, harekete geçin ve bu planları da uygulamaya başlayın. Kimseye haber vermeden evden çıkıp biraz yalnız vakit geçireceksiniz. Yalnız olsanız bile kafanızın içinde milyonlarca şey olacaktır. İlişkinizden vazgeçme hissi uyandıracak bir dizi kavga yaşayabilirsiniz. Ancak bu kadar kolay pes etmeyin. Eğer önemli, sizin için değerli bir insanla birlikteyseniz. Başak burcu sizinle devam ediyorum. 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarına göre sağlık açısından çok güzel bir gün olacak. Neşeli ruh haliniz size istediğiniz enerjiyi verecek ve kendinize güvenmenizi sağlayacaktır. Size birçok yeni finansal plan sunulabilir. Herhangi bir söz vermeden önce artıları ve eksileri dikkatlice tartmalısınız. Evde şenlik havası gerginliğinizi azaltacaktır. Siz de mutlaka buna katılın ve sessiz seyirci olarak kalmayın.
Teklif etmek geri tepebileceği için yenilgilerinizden bazı dersler çıkarmalısınız. Diyelim ki birine bir şey teklif ettiniz, kabul etmedi. Neden kabul etmediğini düşünün. Bu iş yerinde kendinizi iyi hissedeceğiniz harika günlerden bir tanesi olacak. Meslektaşlarınız çalışmalarınızı takdir edecek ve patronunuz da ilerlemenizden memnun görünecektir. İş adamıysanız bugün iş hayatında da kar elde edebilirsiniz. Boş zamanınızı herhangi bir dini yerde gereksiz sorunlardan ve tartışmalardan uzakta geçirebilirsiniz. Bir akrabanız, arkadaşınız veya komşunuz evlilik hayatınıza gerilim getirebilir. Evlilik hayatınıza hiç kimseyi dahil etmeyin. Herkes kapının dışında, eşiniz ve siz ve varsa çocuklarınız, o da sizinle birlikte yaşayan çocuklarınız sadece sizinleler. Dolayısıyla kimse yüzünden evliliğinizi sorunlara, sıkıntılara mahkum etmeyin. Sevgili Terazi burcu, sizinle devam ediyorum. 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarına göre güçlü esnekliğiniz ve korkusuzluğunuz zihinsel yeteneklerinizin gücünü muazzam bir şekilde arttıracaktır. Bu ivmeyi devam ettirin ki sizi her türlü durumu kontrol altında tutmaya teşvik etsin. Paranızı dini faaliyetlere yatırabilirsiniz ve büyük olasılıkla zihinsel huzur ve istikrara kavuşabilirsiniz. Boş zamanlarınızı evinizi güzelleştirmek için kullanın, değerlendirin. Aileniz bunu gerçekten takdir edecektir. Kişisel işler kontrol altında olabilir bugün. Yaratıcı ve sizinkine benzer fikirlere sahip insanlarla el ele verin. Bunu yapabilirsiniz çünkü Neptün ileri hareket ettiğinde sanatsal yetenekleriniz ortaya çıkacaktır. En yakın arkadaşlarınızla boş zamanlarınızın tadını çıkarmayı planlayabilirsiniz. Eşiniz daha iyi olan yarınız zayıf yönlerinizi kapatmaya çalışacaktır. Kendinizi çok mutlu hissetmenizi sağlayacak bu sayede. İyi ki var, değil mi? İyi ki var olduğunu düşünebilirsiniz. Sevgili Akrep burçları, sizinle devam ediyorum. 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarına göre kendinizi bazı yaratıcı çalışmalara dahil etmenizi öneriyorum. Boşta durma alışkanlığınız zihinsel huzurunuz açısından ölümcül olabilir. Parayla ilgili bir davaya karışmışsanız eğer mahkeme bugün lehinize karar verecektir. Maddi olarak size fayda sağlayacaktır mahkeme sonucu kararı. Cazibeniz ve kişiliğiniz birkaç yeni arkadaş edinmenize yardımcı olacaktır. Sürpriz bir mesaj size tatlı bir rüya gibi gelebilir. Yeni müşterilerle pazarlık yapmak için harika bir gün. Aniden işten çıkıp ailenizle vakit geçirmeyi planlayabilirsiniz. Gün evlilik hayatınızın en güzel günlerinden biri olacak sevgili Akrep burçları.
Akrep dediğimde aklıma tutku geliyor artık. Ve çok tutkulusunuz sevgili akrep burçları. Gezegenler sizin tutkunuzu katlayacak, <laughs> benden söylemesi. Yay burçları 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarına göre sakin ve gerilimden uzak kalın. Para kazanımları beklentilerinizi karşılamayacaktır. Ritüeller evde gerçekleştirilebilir. Dini törenler, işte Kur'an okunabilir, mevlüt okunabilir gibi şeyler de yapılabilir. Ya da adaçayı yakabilirsiniz mesela evinizin içinde, tütsüleyebilirsiniz evinizi gibi gibi. Sevgiliniz sizi dinlemek yerine fikrini söylemek istiyor ve bu da sizi üzebilir. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız önemli bir proje gecikiyor. İnsanlarla karşılaşmak yerine yalnız başınıza daha fazla zaman geçirmek istiyor olabilirsiniz. Boş zamanınızı evi temizleyerek değerlendirebilirsiniz. Eşinizin sevgisinin sıcaklığını hissedebileceğiniz bir gün geçireceksiniz sevgili yay burçları. Oğlaklarla devam edeceğim. Sevgili Oğlak burcu 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarına göre spor ve diğer açık hava etkinliklerine katılmak kaybettiğiniz enerjinizi toplamanıza yardımcı olacaktır. Kredi aldıysanız eğer bugün geri ödemekte sıkıntı yaşayabilirsiniz. Arkadaşınız yardımcı olacak ve son derece destekleyici olacaktır. Uzun zamandır devam eden kavganızı çözün bugün çünkü yarın çok geç olabilir. Yaklaşımınıza dürüst ve isabetli olun. Kararlılığınız ve becerileriniz fark edilecektir. Her ne kadar boş zamanın doğru kullanılması gerekiyorsa da boş zamanınızı kötüye kullanacaksınız. Bundan dolayı ruh haliniz de bozulacaktır. Eşiniz moraliniz bozukken sizi dışarı çıkmaya zorlayabilir ya da tam tersi siz onu zorlayabilirsiniz moralinin bozuk olduğunu düşünüp sonunda sinirlenmenize sebep olacaktır bu davranış. Sevgili Kova burcu, sizinle devam ediyorum. 7 Aralık 2023 Perşembe. Günlük burç yorumlarına göre güçlü esnekliğiniz ve korkusuzluğunuz zihinsel yeteneklerinizin gücünü muazzam bir şekilde arttıracaktır sevgili kovalar. Bu ivmeyi devam ettirin ki sizi her türlü durumu kontrol altında tutmaya teşvik etsin. Mali durumunuz iyileşse de para çıkışı yine de projelerinizi yürütmeye engel oluşturacaktır. Arkadaşlar beklediğinizden daha destekleyici olabilirler. Yükünüzü hafiflettiği için evlenme teklif etmekten bunalmış olabilirsiniz. Siz teklif ettin, et, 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 kabul etmiyor. <laughs> Şey vardı eskiden, bir kız 3 kere istenir falan ya. Böyle bir durum mu yaşıyorsunuz sevgili kovalar?
Eğer hala işsizseniz bir iş bulabilmek için daha çok çalışmanız gerekebilir. Sadece çok çalışarak istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. İnsanlardan her zaman duymak istediğiniz iltifatlar gelecek. Evlilik hayatınız için iyi bir gece uykusuyla birlikte iyi bir akşam yemeği söz konusu olabilir sevgili Kova burçları. Son burcum Balık burcu. 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarına göre duygusal olarak pek istikrarlı olmayacaksınız. Bu nedenle nasıl davrandığınıza ve başkalarının önünde nasıl konuştuğunuza dikkat etmelisiniz. Toprakla ilgili herhangi bir konuda para harcamak konusunda böyle bir zorunluluk yaşayabilirsiniz. Kardeşiniz ihtiyaçlarınızı düşündüğünüzden daha fazla destekleyecektir. Birisi imajınızı zedelemeye çalışabileceği için dikkatli olmalısınız. Kendinize olan güveniniz artıyor ve ilerlemeniz açıkça görülüyor. Eşinizle biraz vakit geçirmek için ofisten erken ayrılabilirsiniz. Ancak aşırı trafik çabalarınızı mahvedecektir. Eşiniz moraliniz bozukken sizi dışarı çıkmaya zorlayabilir ya da tam tersi olabilir ve sonunda sinirlenebilirsiniz arkadaşlar. Oğlak Burcu'nu okudum mu ben? Sanki atladık mı? Hayır, atlamadık. Oğlak Burcu'nu da anlattım. Nedense böyle atlamışım gibi bir şey hissettim. Sonra küserler Oğlaklar bana. Evet, 7 Aralık 2023 Perşembe günlük burç yorumlarına dair söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir gün geçirirsiniz. Dikkatli olun lütfen. Uyarılarımı dikkate alın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.